Geçen hafta genital siğil tanısı almış bir hastamla görüştüm. Hakikaten duygusal olarak oldukça zorlayıcı bir süreç yaşadığını fark ediyorum. Aslında bu tabloyu pek çok hastamda görüyorum. Genital siğil tanısı yalnızca fiziksel bir durum değil, beraberinde utanma, suçluluk, değersizlik hissi ve cinsel ilişkiden kaçınma gibi yoğun psikolojik etkiler de getiriyor. Yani o kadar çok hasta görüyoruz ki cinsel ilişkiyi bitiren, bırakan, bazen hastalarım ben neden böyle bir yaşadım diye kendilerini suçluyor. Ve burada çok net bir şey söylemem gerekiyor. Bu ne karakterle alakalı ne utanılacak bir durum. Bu durum, yani bu HPV, yani Human Papilloma virüs tüm dünyada en sık görülen cinsel yolla bulaşan enfeksiyon. Hatta Amerika Birleşik Devletleri'nde CDC verilerine göre cinsel aktif olan her 5 kişiden 4'ünün hayatının bir döneminde bu virüsle karşılaştığını biliyoruz. Yani yalnız değilsiniz. Bu durum sandığınızdan çok çok daha yaygın. Kliniğimizde biz bu tabloyu yalnızca tıbbi açıdan değil psikolojik açıdan da destek veriyoruz elbette ki. Çünkü hastalığın yükü bazen siğilin kendisinden daha ağır olabiliyor. Hastalarımıza yargılamayan destekçi bir ortam sağlıyoruz. Buraya gelen herkes öncelikle kendini güvende ve anlaşılmış hissetmesini gerekiyor. Böyle olmasını da çok istiyorum tabii ki. Tedavide ne yapıyorsun peki? Şunu yapıyoruz. Bir kere her hastaya aynı yöntem doğru olmuyor. Çünkü siğilin sayısı, yayılımı, bulunduğu bölge, hastanın genel durumu bize yön veriyor. Bu yüzden lazer, koter veya işte krem tedavileri veya bir takım asidik solüsyonlar uyguladığımız oluyor. Tamamen kişiye özel bu durumu belirlememiz gerekiyor. Amacımız yalnızca siğili ortadan kaldırmak değil, hastalığın tekrarlama riskini azaltmak ve hastanın kendini yeniden iyi hissetmesini sağlamak. Hem American College yani Jinekoloji Obstetrik Derneği hem CDC tedavi rehberlerinde de aynı şey önerilir. Yani kişiye özel yaklaşım olmalı. Unutmayın, doğru tedavi kadar doğru yaklaşım da iyileşmenin bir parçası. Bu süreci yalnız başına yürütmek zorunda değilsiniz. Mutlaka destek isteyin. Tamam, utanmayın, çekinmeyin. Tıbbi olarak güvenilir, psikolojik olarak destekleyici bir uzmanla görüşmek istiyorsanız bize mesaj atabilirsiniz. Sorularınızı rahatça sorabilirsiniz. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim.